Selamünaleyküm bacılarım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Bereketli günlerimiz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni gelen takipçilerim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz cümleten. Şöyle sabahın ilk ışıklarında ben ekmek kızartıyorum, çörek kızartıyorum çocuklara. Hep beraber kahvaltı yapalım. Buyurun, evi yakın olanlar hemen buyurup gelebilirsiniz bacılarım. Şöyle iki tane çörek kızarttım. Bizim çöreğimizi bizi takip edenler bilir. Bizim ekmeğimiz bunlar. Taş fırın ekmeği. Pamuk gibi, içinde yağ ve pakez var. Patates. Biraz böyle <laughs> kibarlaşayım. Neyse ya, neyse, dilime özüme döneyim. Pakez var içinde. Ama niye bulandı ekranım? Şöyle kesiyorum. Şöyle yumurtaya bulayım. Çatalım nerede? Heh. Bunu da güzel bir şekilde kızartıyorum. Yumurta israf olmasın, bunu hep kızartacağım. Yoksa atmak zorunda kalacak. Ne yapacak yumurtayı böyle kırılmış halini? O yüzden ben de atmaya, israfa karşı olduğum için mecburen hepsini kızartacağım. Ekmeği kızarmış yerik. Her şekil yerik biz bunu. Biraz ekmek doğrayayım. Şöyle her tarafını bir kızartıyorum. Çünkü yumurta çiğ kalmasın. Daha ince ince kızartırım ben bunu. Bu sefer biraz acele vecit yaptık. Soframızı serin annem. Geç kalıyor, okula geç kalıyor. Şöyle. Ellerimize sağlık. Çiğ de hepsini bitirdim. Yumurtanın. Böyle nar gibi de kızarttım. Oh. Bakın. Gördünüz mü? Buyurun gelin bizimle kahvaltı yapmak isteyenler. Altını da kapatayım artık. Ha. Çocuklarımızla yiyelim. Rabbim ağzımızın tadını bozmasın. Yeni gelen takipçilerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne oldu anneciğim? Ha?
Bunu götüreceğim okula.
Çörek mi götüreceksin? Beslenmeye de düşünüyor ne götürecek diye.
Şunu yap.
Ne annem?
Biraz ekmek soğusun, ekmek götürün annem okula. Beslenmeye çörek kızartması götürün. Bu çok zaten, bak hele ne kadar çok. Birer dilim şimdi yeseniz, ikişer dilim okulda yeseniz ooo yine kalır da. Benim gibi siz de beslenme hazırlıyor musunuz? Beslenmelerinizde neler var neler yok. Şöyle mutfağımızın şu halini göstereyim size. Çöreği dolaptan çıkarttım. Ağzı poşetlenip kaldırılacak hemen. Burayı hemen toplayayım. Şöyle kahvaltı malzemelerimiz bizim. Kuru peynir, çayımız, çay demledim. Şöyle buraları hemen bir toplayayım ben bir dakikada. Şöyle hemen toparladım buraları. Biz kahvaltıya geçiyor bacılarım. Buyurun gelin beraber kahvaltımızı yapalım. O zaman bize afiyet olsun. Bacılarım biz kahvaltımızı yaptık. Şöyle videoya yoğurtlarımdan başlamak istiyorum. Yoğurt çaldım. Akşam saat 11'de, 10.30'da, 10.30'da pişirdim. 1'e kadar soğudu. Tam 1'di. Yattıydım. Ondan sonra aklıma geldi. Aman dedim ben yoğurt çalacaktım dedim. Bir kalktım. Hemen besmelemi çektim. Mutfağıma geldim. Şöyle şu tencerelere çaldım. Bunlar benim yoğurt tencerelerim. Emaye tencere de cincik dedik biz bunlara. Halbuki cincik değil ama öyle dedik. Çok güzel yoğurdu tutuyor. Ama inanır mısınız? İlk defa böyle üzerinde hafif bir çatlamalar oldu. Hiç çatlama olmazdı. Şunu da görüyorsunuz. Bilmiyorum niye böyle oldu. Normalde taş gibi tutmuş ama biraz çatlama olmuş şu büyükte. Onu da anlamadım niye böyle çatlama olduğunu. İşte maşallah bakın hele benim yoğurtlarım böyle tutuyor. Taş gibi. Ha bir tane ıngıldasa görüyorsunuz bacılarım. Şunu da şöyle kavanoza çaldım. Ağızları açık çaldım. Eğer mayalarsanız ağzını kapatmayın çünkü sıcağıyla buhar yapıyor, suya çıkıyor yoğurtunuz. Unutmayın bacılarım bu püf noktayı. Suya çıkmamasını istiyorsanız ağzı kapalı olmasın, ağzı açık olsun. Üzerine bir sofra bezi atıverin şöyle. Bu sefer üstüne hiçbir şey kapatmadım. İncecik bir sofrayı attım. Sofrayla temiz bir bezle, sofrayla terleme yapmıyor. Denemek isteyenler böyle deneyebilir. Sert bir yoğurt elde etmek istiyorsanız böyle yapın bacılarım. Size püf noktalarıyla söylüyorum. Bir de geçen çiği sormuşsunuz. Geçen değil dün biberi sormuşsunuz, turşuyu. Sarı fındık biberin turşusunu nasıl kurdun Rabi işte çoğunuz sormuşsunuz. O sarı fındık biberini ben güneşte bekletmedim. Şu Arnavut biber var şöyle uzun uzun biber var şöyle, biliyor musunuz? Ben onu güneşte bekleterek kuruyorum. Bunu güneşte neyin bekletmedim. Bizim şu oturduğumuz evin kemer evleri var. Eski kemer evleri bilen var mı? Eski evlerden. Buz gibi olur. Yazın soğuk olur, kışın ılık olur. Orada duruyor. Normal içine azıcık bir damla sirke. Ondan sonra tuzlu su. Başka da bir şey koymadım. 2-3 diş de sarımsak koydum.
Çok güzel oluyor turşularımız. Yapmak isteyenler yapabilir. Öyle de sararıyor zaten. Yoğurtlarımı dolaba koyayım artık ben. Battaniyeyi altından alayım. Mutfağı temizleyeceğim. Ondan sonra bahçeye gideceğim. Bahçemizde görüşürük inşallah. Bugün kabak ekeceğim. Eve girersek evin işi kalıyor. Yok. Bahçeye gidersek evin işi kalıyor. Eve girersek bahçenin işi kalıyor. O yüzden o yönden bakalım nerelere yapabilecek. Çocuklar okula gelene kadar, yemek saati olana kadar, saat 3'e 3.30'a kadar ne yapabilirsem Allah nasip ederse. Bir geliyorum eve, dinleniyorum. Bakıyorum çok yoruluyorum. Bir hap neyim yutuyorum. Yani güne de göründüğüm gibi sağlam değilim. Hapsız da çalışamıyorum. Böyle kollarım neyim kalkmıyor. O kadar çok sızlıyor ki. Neyse bacılarım, lafın kısası bahçede konuşmaya devam edelim. Bunu dolaba bir koyun, buzdolabına. Şöyle bahçemize geçtim. İki tane büyük büyük kerti yaptım. Tabii ki benim yaptığım kertiler iyi olmuyor. Pek anlamıyorum. Bahçe işinden anlıyorum ama kerti işinden anlamıyorum işte. <clears throat> Herkesin anlamadığı bir şey vardır mutlaka. Yine şöyle bayır aşağı oldu, bakın hele. Zaten belli. Ben bayır aşağı duruyorum diyor. Düzeltebilirsem biraz daha düzelteceğim. Buralara normal kabak ekeceğim. Normal kabak. Hani kabak dolduruyor ya çiçeğini. Çiçeği için, çekirdeği için değil. Şöyle yaptım işte. Ay. Gök gürülüyor. Yağmur yağacak herhalde. İlk geldiğimde küreğin ucuna çamur tutuyordu. Şöyle daha çok tutuyordu. Şimdi biraz iyi tav geldi. Şöyle bahçemizden göstereyim size. Şurası bayır aşağı gibi aynı. Bacılarım sizce nasıl? Kabak ekeceğim ben buraya da. Aşağı sürüye sürüye getirdim işte, şöyle kenarlarını da yaptım. Şu da soğanımız, sonradan ektiğimiz azıcık bir soğan. Şu da pırasamız, pırasa stilledik. 2 bağ aldıydım. 3 alacağım. Bir daha alacağım. Şu kenarları boş kaldı. Aslında pırasayı pek yemezdik de yine de insanın evinde bulunması gerek. Soğanlarımız otlandı. Pakezimiz otlandı. Yapabildiğimi yapacağım şöyle. Biberimiz de hep tuttu maşallah. Şu da patlıcanımız. Kara patlıcan. Şuraya yeşil fasulye ektim, çıkmadı daha. Şöyle yeleğimi oraya attım, suyumu. Salatalık tohumu. Böyle artık her gün bahçeden bir video atacağım. Allah nasip ederse. Ne bulursak onu çekecek. Şu dallarda da şöyle biraz kayısı var. Çok değil de. Şöyle küçücük küçücük. Ufak ufak. Maya huşu kayısısı oluyor.
Böyle bacılarım, işler güçler beni bekler. Annemgilin soğanı, Songül'ün soğanı hep çapalanacak, dövülecek yeniden. Hep otlandı. Annem hastaymış bu arada. Şöyle size göstereyim. Hem belliyorum hem size video çekiyorum. Olmuyor böyle. Çekerken video çekilmiyor çalışırken. Şöyle orayı ektim, kabak ektim. Buraya da kabak ekeceğim. Belliyorum, terin suyun içinde kaldım. Ne zormuş anam. Allah yardımcımız olsun. Emek olmadan yemek olmuyor. Hiçbir şey kendi başına gelmiyor sofraya. Lokmayı bile çiğnemeden yutmayın. Ya bacılarım böyle işte. Şöyle koşarak bahçemden evime geldim. Yemek saati geliyor. Çocukların okul saati, okul çıkış saati geliyor. Hemen yemek yapacağım. 2 tane soğan soydum. Dolaptan yeşil fasulye pişireceğim. Yazdan attığım, geçen sene yazdan attığım o kadar güzel ki yumuşacık pamuklar gibi. Kendime bakıyorum da bayağı değişmişsin hacı. Aynaya bile bakmıyorum. <laughs> Bahçede çalıştım çalıştım, koştum eve. Yeşil fasulyeyi ben kendime yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar yeşil fasulyeyi sevmez. Çocuklara ne yapacağım? Çocuklara da paket soydum şurada yanımda. Onu kızartacağım, fırına vereceğim. Benim yeşil fasulyem bir tane dolap kokusu yok. Aynı dalından yeni koparmış gibi taptaze. Niye böyle oluyor derseniz, vallahi herkesin kim böyle oluyor, sadece benim kim böyle oluyor bilmiyorum. Ben bunu haşladım, iyice ağzım haşladım, öyle attım dolaba. Tuz falan atmadım, hiçbir şey atmadım. 2 baş soğan, azıcık bir salça. Hiç kahire dayanamıyorum, hemen gözlerimden yaşlar geliyor. Tavayla azıcık yapıvereceğim. Çocuklara da o patates kızartmasını yesinler. Bir de çorba. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Hemen altını açtım ocağımın biraz önce videoya başlatmadan önce. Bu iyice ağzım kavrulsun. Şimdi Rabiş ne yapacak? Ellerimi yıkayayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle. Patates kızartmasını, sanki gözüm kanlanmış gibi. Patates kızartmasını dolaba şeye koyacağım, fırına koyacağım. Dolap nereden çıktı anam? Şöyle bir tane pişirme kağıdı koydum. Bükülebildiği yere kadar bükülsün. Çok acele yapıyorum ki çocuklara yetiştireyim yemeği. Belki yetişmeyebilir. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ben bunu tertemiz yıkadım patatesimi. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun Allah'ım. Şöyle bir karıştırayım. Çocuklar çok seviyor böyle. Dökülmüyor ana. Hani Rabi'yi çok attın derseniz tuz dökülmüyor zaten. Tamam. İyice anam suyunu da sızmış. Şöyle. Yağsını şöyle döküyorum. Böyle işte bahçeye gidersen evin işi kalıyor. Evin işini görürsen bahçe kalıyor. Yalan dünyada kopturuyor. Herkes kopturuyor. Tabii ki bir ben değil. Bunu hemen fırına veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İçine hiçbir şey koymadım. Sadece tuzla yağ. Sıra geldi yeşil fasulyemize. Çorbayla, turşuyla içsinler ya. Vallahi her gün yemek arıyorum, her gün yemek arıyorum ne pişirsem diye. Biz kadınlar herkes mi böyle, bir ben mi böyle çözemedim. Şu da salçamız. Hemen koymayacağım. Biraz kavrulsun. Öyle koyayım.
Şöyle yırtıvereyim. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar güzel ki. Bu sene bir kere ektim yeşil fasulyeyi. Azar azar böyle poşetliyorum. Şöyle. Sabah çıkarttım daha. Buzu da çözülmüş şöyle yumuşacık. Bir de içinde hiç kılçığı da yok. Bir de şişi yok bunun. Hani şöyle şöyle iri iri fasulye olur ya içinde, o fasulyesinden yok. Taptaze şöyle. Soğanın kaşığı da içine koymayın. Aman mübarek düşmüyor. Bunun pişmesi kaç dakika sürüyor? Ya 4 dakika ya 5 dakika. Çok çabuk pişiyor. Çok pişirmiş. Bir de hiç gübre atmadım ben buna. Gübresi olduğu için çabuk pişiyor. Şöyle salçam iyi bir kavrulsun ki kokusu gitsin. Şekerim nerede? Bir çay kaşığı da şeker koyacağım ben buna. Patatesimiz de kızarsın. Şurada da sabahki çörek kızartmam var. Ağzını kapattım, öyle duruyor. Sabah kızarttım, gördünüz zaten. Kaç dilim? 3 dilim. Bir dilimini de kediye verdim. 4 dilim onlar. Şöyle koyayım. Salçanın kokusu gitti. Soğan iyice lazım kavruldu. Yeşil fasulyeyi sevenler burada mı? Haydin gelin. Beraber yiyelim. Bunu çoğu kişi tencerede pişirir. Ben bunu tavada pişiriyorum. Şöyle. Hiç örselemeyeceğim karıştırırken. Ezmeyeceğim yani. Şöyle nazik nazik.
Aslında şuraya kaşık koyma şeyim vardı benim bir ara. Nerede? Arayınca bir şey bulamadım diyeceğim ya. Buldum buldum. Şöyle kaşık koyma şeyim de var da. Hiç aklıma gelmiyor. Şöyle şekerimizi de koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Şimdi göreceksiniz 3-4 dakika içinde kapatacağım altını. Çok yumuşak olduğu için su bile dökmeye gerek yok da ben yine de bir çay bardağı dökeceğim. Şöyle size yakından da göstereyim. Şöyle yaklaştırdım kameramızı. Şöyle bir bakın. O kadar güzel ki maşallah. Allah ağız tadına yemeği nasip etsin. Yazın böyle çalışırsan, eline ne atarsan dolu bulun. Bu burada pişsin. Fırınımızda da patatesimiz var. O da orada pişsin. Çorbamızı da koyayım ısınsın. Şuraları yine bir toplayıp, hiç iş güç bitmiyor anam hiç. Çaydanlığıma yağ değmesin, yağ sıçramasın diye kenara aldım. Böyle kulağımda bir van van diye bir ses geliyor ama ne sesi bilmiyorum, anlamadım. Kaç gündür böyle oluyor. Sizde öyle kulağından rahatsız olanlar var mı? Nasıl vangılıyor kulağım, böyle konuşurken bazen kendi kendimi duyamıyorum gibi oluyor. Şöyle bacılarım bir daha göstereyim size. Su falan damlatmadım. Susuz kavruluyor. Çok, çok çabuk piştiği için suya bile gerek kalmadı. Pamuk gibi olmuş böyle. Yumurta da kırmayacağım. Yumurtasız kavuruyorum sadece. 2 soğan, salça. Başka da bir şey yok. Bir şeker kaşığı, çay kaşığı, şeker değil bir çay kaşığı şeker, biraz da zeytinyağı, bu kadar. O kadar güzel oluyor ki. Sevmeyenler sever bunu. Yemeğimiz pişti. Tam 7 dakika oldu. Ben 3 dakika daha kaynattım bunu, şey ettim, kavurdum iyice nazım. Rabiş 7 dakikada neyim fasulye pişer miymiş demeyin. Bizim kendi fasulyemiz bu, o kadar da güzel pişiyor. Pamuklar gibi. Su bile koymadım içine. Susuz. Böyle eziliyor neredeyse. Görüyorsunuz, su koymadım. Kendi yağısı o.
Şimdi ben bunu şunun içine bir alayım. Altını kapatayım. Altını kapattım. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Oh. <laughs> Buyurun gelin canı isteyenler. Belki Rabiş ben yeşil fasulye hiç sevmem diyenler de vardır içimizde. Belki de biz çok severik diyenler de vardır. Şöyle şunun ağzını kapatayım, kenara kaldırayım. Bize afiyet olsun. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle o kadar güzel olmuş ki. Ellerime sağlık. Buyurun gelin, yakın olanlar hep beraber yiyelim. Vallahi yuha ekmek olsun nasıl dürünülür bu. Acayip güzel olur. Yuha ekmek yok. Böyle işte bacılarım. Allah'ım ağzımızın tadını bozmasın. Allah'ıma emanet olun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Patatesimiz de kızardı sayılır. Az kaldı. Şimdi çocuklar gelir. Ben soframı hazırlayayım. Bunu ben yiyeceğim için öbürlerini çocuklar yiyecek. Dediğim gibi çocuklar sevmiyor yeşil fasulyeyi. O zaman hepiniz Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum hep.